Pozitifsin. Ben de aynı.
Yenge sen,
Şimdi
Et bakalım.
sen şimdi daha önceden baktığın
ne yapayım böyle mi?
Böyle tutuyor.
yerler çıktı mı su?
Elim
Çıkma mı? Hep
Çıktı değil mi daha önceden?
böyle mi tutacağım? Ellerim böyle mi olacak?
böyle, böyle. Böyle. Dur dur dur.
Sıkı mı tutacak normal gev normal gevşek mi?
Dur bak dur. Hı, bak şöyle.
He.
Ha şöyle bir karış kadar olacak arası.
Ha.
Tut bakalım.
Şöyle tut bakalım.
Yürü bakalım.
Yürü.
Ben de olmuyor. Ben şu buralar hep gezdim.
Hı. Allah Allah.
Hep gezdim.
Evet sen de olmadı.
Oğlum RH pozitif.
Hı, bak. Ne gel ben bir.
Bak şimdi.
Ama sen sıfır grup.
Bak. Aha. Hı, tanı.
Bak, bak birleşti yani.
Bak. Aha. Hem üstünü geçiyor bak.
Ha kandan
Gördün mü?
Üst üstü geçiyor bak
dedikleri bu.
Aha.
birleşti bile.
Bak.
Yapışı bende olmuyor. Ben bu hep gezdim bunları.
Hı. Bak hiç açılmaya görmüş gördün mü?
Hmm.
Hı.
Evet, Açılmadığını göre burada su var.
Ya buranın Evet.
Kamile.
her yanında su var demek.
Bir de sen tut.
Böyle.
Şu var.
Ben mi tutayım?
Bir de Kamil tutacakmış.
Tut tam tamamını.
Şöyle.
Hı.
Ha,
İleri.
İnden gibi tutup yürüyecek.
Şu.
Böyle mi tutacağım ben?
Yok öyle.
O kendi kendine giriyor.
Sen yapmayacaksın.
Kendi geliyor o.
O kendi birleşecek. Birleşirse.
O kendi birleşiyor.
Oha elimi ittiriyor bu.
Bak.
Ya bak gördün mü? Kamil de oldu.
Bak bak Kamil dedi birleşiyor.
Sen birleştirmeyin değil mi?
Gördün mü?
Hayır.
Kendi kendi bak gördün mü?
Tamam. Aferin ulan. Bak yeni bir şey keşfet.
Ulan tahmin
Su buldum yaşasın su buldum.
<laughs>
Hırsız girdim diyor.
Evet devam et.
Bu e, domuz
Bak sende doluyor kız.
Aha ben de doluyor.
kurt geldiği zaman
Ben de buldum suya.
Vallahi buldum. Heh.
Kanımız uyuşuyor. Senin kanın uyumuyor musun abi?
Benimki olmadı. E benimki RH pozitif. Seninki?
Benimki de.
E bu neden olmuyor? Ben bir daha tutacağım.
Tut.
Tutacak.
Böyle yürüyeceğiz.
Evet.
120 130 olacak.
Ben de olmuyor musun abi?
Bende de olmadı.
Aa.
On.
Giydiğimizden bir şeyden olmaz mı?
Bilmiyorum.
Olur mu?
Yok.
Aa. Sen de dolmuyor bak.
Hiçbir şey olmuyor.
Ya kan grubundan çok önemli oluyormuş bizim.
E benim RH pozitif.
Öyle mi?
Şu çan- çantanı çıkar beni ver bir.
Belki de ağrış pozitif.
Hı.
Ben bunlardan şüphelendim.
Bakalım.
Çünkü onların kollarında hiçbir şey. Onda da demir var Yusuf'u.
Hı.
Şimdi dene bir.
Dogam açık gel git geri. Çekiyor mu şu anda?
Hı.
Evet.
Aç bir daha aç. Ha.
Bir daha yürüyelim.
Yok.
Allah Allah.
Sen de oldu mu?
Olmadı.
Aa, hiçbir şey yok.
Bak aynı ba- tutuyoruz.
Kamil doldu.
Aynı tez olmuyor.
Değil mi? Aha.
Ben de olmuyor.
Resim deni yakaladım kendini arıyor.
Aynı tutuyoruz işte. Aha bak. Bak.
Yürü bakalım benim yenge.
Aha.
Bak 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 hemen hemen tak
Aha.
Bu hırsızlığa girdim mi olur?
Bak.
Ha,
Gördün?
Hemen birleşti onunki.
Hı.
Evet. Şimdi bu
yılan da oluyor. Geç.
Ha, var.
ortada su var o zaman değil mi?
Burada su var.
Kamilen iki de oluyor. Ne yanda olsun burada su var. Gördün mü su?
Evet. Şöyle bir de.
Hı.
Birleşti arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hı. Gel.
Ben de birleşmiyor.
Niye birleşmiyor?
Ben su bulamıyorum.
Hı hı.
Diyorum. Bunun için devam et diyor.
Çevik yenge.
Ha. Burada.
Aşağıdan aşağıda değil mi?
Ha, orası. Hiç şüphen kalmadı galiba.
Kalmadı.
Yalnız bak 120 metre hurdur.
Suyun var.
120.
Sen eğer ediverirlerse bir taş geldim taş gelecek başlar
İlk defa bir şey keşfettin ne hissediyorsun?
Ne bileyim
Bir yeteneğin
var orada.
değişik ya.
varmış bak gördün mü değil mi?
Allah. Evet.
Bizim son sadece.
Yani yer altındaki suyu bulabiliyorsun sen de.
Çok iyi insanlar.
Evet.
Onlar
Gel bakalım. Ee, su varsa çubuk birleşecek. Evet birleşmeye başladı abi. Evet birleşmeye başladı. Tam birleşti şu anda.
Hmm.
Demek ki burada su çok. Bende neden olmuyor?
Tam burada.
Ayşe?
Vallahi bilmiyorum.
Kan grubu senin aynı herhalde değil mi?
<laughs> Kimle?
O, A grubu benim.
Benimki Aras. Peki.
Allah herkes su buldu ben bulamadım. Bu benim.
Sen susuz kalacaksın galiba.
Herkes su buldu ben bulamadım ya. Bu olur mu ya? Ayşe de buldu. Birleşti mi? Evet tam taşı geçtik.
Az önce şu tam ortada olmuştu.
Ha tam tam birleşti değil mi şu anda?
Evet az önce şey olmuştu daha çok ortada.
Evet arkadaşlar demek ki su varsa böyle birleşiyor. Şimdi böyle yürüdüğünde Ayşe açıldıysa su bitiyor.
Aa bak açıldı.
Orada bitiyor demekmiş.
Burada bitiyor değil mi?
Heh, orada su bitiyormuş.
Hı.
Açıldıysa.